Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları, yepyeni kamera arkası paylaşımlar bir araya topladık. Herkesin beğenerek izlediği Ada Masalı Salı akşamı Star TV ekranlarında olacak. Şimdiden herkes heyecanla Salı akşamını bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun. Çünkü Ada Masalı ile ilgili yepyeni paylaşımlar sizleri bekliyor.